Sağlam Temel adlı programımıza hoş geldiniz. Bu program serisinde biliyorsunuz şifa konusunu konuşuyoruz. Ve Tanrı'nın şifa veren Tanrı olduğunu söylemiştik. Hatta onun adlarından birisi İbranice'de sıfatlarından birisi Rafa Elohim. Rafael ismi oradan gelir, şifa veren Tanrı demek. Tanrı insanlara şifa veriyor ve Tanrı ta en baştan beri insanları iyileştiriyor. Çünkü Tanrı'nın yüreği merhamet dolu, sevgi dolu. Ve onun sevgisinin açığa çıkması aslında şifanın kendisi. Çünkü şifa onun merhametinin insanlığa bir göstergesi. Şifa konusu önemli bir konu çünkü bugün dünyada birçok insan hasta. Ve her yerde insanlar iyileşmek için çözüm arıyorlar, kendilerine deva arıyorlar. Ama birçok insan maalesef bazen şifa bulamıyor biliyor. Ve ne kadar modern tıptan yardım da istese bazen bazı insanlar modern tıptan bekledikleri yardımı alamıyor ve hayatları sona erebiliyor. Hiçbir zaman umutsuz olmamalıyız çünkü Tanrı sınırsız Tanrı. Son sözün sahibi deyim yerindeyse Tanrı. Modern tıp değil, tıp bilimine saygı duyuyoruz ama tıbbın kendi içinde sınırları var. Tanrı'nın sınırları yok. Tanrı sınırsız Tanrı ve sınırsızlığını zaten Tanrı kutsal kitapta bizlere gösteriyor. Yeşua Mesih'e baktığımız zaman Yeşua Mesih'in hizmetinde şifa hizmetinin önemli bir yer aldığını, tuttuğunu görüyoruz. Ve Yeşua Mesih gittiği her yerde insanlara şifa verdi. Gelen her hastayı iyileştirdi, onların hiçbirini dışlamadı. Bunlardan bir örnek okuyacağım size şimdi. Bu örnek çünkü çok çarpıcı bir örnek. Çünkü burada son nokta, artık bundan sonra yapılacak bir şey yok. Ama burada Tanrı son sözün sahibinin kendisi olduğunu bu ayetlerde açık bir şekilde bizlere gösteriyor. Okuyacağım ayetler Markos 5. bölüm 35-36 ayetleri. Burada bir adam var. Adamın tek bir kızı var, 12 yaşında, ölüm döşeğinde. Ve bu adam eminim doktorlara gitti. Her yerden yardım beklentisi vardı ama kızı artık ölmek üzere. Hekimler gerçekten kızına çare olamıyor, deva olamıyor ve Yeşua Mesih hakkında duyuyor. Adam koşarak havra yöneticisi olmasına rağmen Yeşua Mesih'e koşuyor ve ondan yardım istiyor. Son çare olarak görüyor. Ve ayet şöyle başlıyor. Yeşua daha konuşurken havra yöneticisinin evinden insanlar gelip kızın öldü, öğretmeni neden hala rahatsız ediyorsun dediler. Kızın öldü, öğretmeni hala neden rahatsız ediyorsun? Ama Yeşua bu sözleri duyunca hemen havra yöneticisine korkma, yalnız iman et dedi. Burada bir ayrıntı var ayetlerde dikkat edilmesi gereken hemen sözcüğü. Yeşua Mesih'in hizmetine ayetlere baktığınız zaman Yeşua Mesih'in hiçbir zaman acele ettiğini görmezsiniz. Hatta Lazar vardı. Lazar da aynı şekilde ölmüştü ve 4 gün sonra Lazar'ın bulunduğu yere gitti. Hiçbir yerde Yeşua Mesih'in koşuşturduğunu, acele ettiğini görmezsiniz.
Bu ayetlerde hemen sözcüğü çok önemli çünkü aynı ayet başka bir yerde daha geçiyor. Petrus tam suya batarken Yeşua Mesih, aynı sözcük var Grekçe'de, hemen elinden kavruyor. Ve burada bu adama bir haber geliyor. Aslında gelen haber korkunç bir haber. Artık geri dönüşü yok. Biricik kızı var. Kızı az önce ölmüş. Bunun haberi geliyor. Ölüm haberi geliyor. Ve adam artık burada yapılacak bir şey yok. Ve Yeşua Mesih'in kızını diriltmesini de beklemiyor. Yalnızca iyileştirmesini istiyor. Ve adam burada az sonra bu haber karşısına çökmek üzere. Bu yüzden Yeşua Mesih acil bir şekilde hemen duruma müdahale ediyor. Ama nasıl müdahale ediyor çok önemli. Ona bir söz söylüyor ve sözünde biz imanların kavraması gereken önemli bir ayrıntı var. Bakın ne söylüyor. Korkma. Yalnızca iman et. Önce korkmaması gerekiyor. Ardından iman etmesi gerekiyor. Korkuyla iman hiçbir zaman bir arada bulunamıyor. Aynı kaba koyamazsınız. Eğer korku varsa imanı etkisiz hale getiriyor. Bu yüzden burada önemli bir bilgi var bizler için de. Bugün yaşamlarımızda ne tür bir engel olursa olsun, ne türden bir rahatsızlık olursa olsun, modern tıp neler söylemiş olursa olsun bunun çaresi yok dese de burada bizim yapmamız gereken şifa için önemli bir ayrıntı, önemli bir bilgi var. Tanrısal ilahi bilgi. Korkudan kurtulmamız gerekiyor. Peki nasıl kurtulacağız? İnsan kendine telkin ederek, öylesine telkin ederek korkudan kurtulamaz ki. Korkudan bizi kurtarabilecek tek bir şey var. Gerçek. Tanrı sözü. Burada korkma diyen kişi herhangi birisi değil. Herkes adama diyebilirdi korkma diye. Ama bunu söyleyen öylesine birisi değil. Bunu söyleyen sınırları olmayan, aslında Tanrı'nın ta kendisi. Ve ona diyor ki korkma, bu çözülebilir. Evet, dünya bunun çözümsüz olduğunu söyleyebilir. Modern tıp çözümsüz diyebilir. Bunun çaresi yok diyebilir. Senin yapman gereken tek bir şey var. Bana güvenmek. Korkma. Bunu ben söylüyorum. Herhangi bir insan söylemiyor. Herhangi bir uzman söylemiyor. Bunu söyleyen Tanrı'nın ta kendisi. Bugün Tanrı eğer bir hastalıkla boğuşuyorsanız, uğraşıyorsanız, Tanrı'nın size söylemekte olduğu ilk şey, dikkat etmeniz gereken ilk şey korkmamanız gerektiğidir. Bu konuda neler olmuş olursa olsun, ailenize ne türden kronik hastalıklar olursa olsun, geçmişte sizin kendi atalarınızın başına ne gelmiş olursa olsun, bugün Mesih'teyseniz ilk yapmanız gereken şey siz artık farklı bir durumdasınız. Onlar yalnızdı, onlar Mesih'te değildi belki, onlar Tanrı'da değildi veya bu gerçeğin bilgisine sahip değillerdi. Bazen imanlar var, gerçeği bilmediklerinde zarar görebilirler. Çünkü bununla ilgili bir ayet var zaten. Diyor ki Tanrı, halkın bilgi yoksunluğundan helak oldu, yok oldu, mahvoldu. Eğer biz bilgiyi bilmezsek, gerçeği bilmezsek veya gerçeği dünya bilgisiyle örtersek bu bize büyük bir zarar verebilir. Bizi mahvedebilir. Bu yüzden gerçeği bilmemiz çok büyük önem taşıyor.
Bugün bizler gerçeği duyuyoruz. Tanrı'nın sözünü duyuyoruz. Ve Mesih bizlere sesleniyor ayetlerden. Ve bize diyor ki ne kadar büyük görünürse görünsün bu sorun, ne kadar devasal olursa olsun korkma. Benim üstesinden gelemeyeceğim hiçbir sorun yok. Benim çözemeyeceğim hiçbir engel yok. Aşamayacağım hiçbir engel yok. Benim çare olamayacağım hiçbir hastalık yok. Çünkü Yeşua Mesih çarmıha gerildiğinde ve gerilmeden önce yaralanmış hatırlarsanız onun yaralarıyla bizler şifa bulduk diyor. Onun yaraları yeryüzünde ortaya çıkan her hastalık için bir çaredir. Bugün hala modern tıbbın adını koymadığı bazı hastalıklar var. Bazen bazı insanlar yeni hastalıklar görünebiliyor. Ama bunların hiçbiri yeni değil, hep vardı. Hepsi bir hastalık ve biliyor musunuz Tanrı gözünde bir kanserle bir nezle arasında hiçbir fark yok. İkisi de bir hastalık, ikisi de karanlıkla bağlantılı, günahla bağlantılı, ölümle bağlantılı ama Tanrı gözünde onların arasında hiçbir fark yok. Bu yüzden bugün doktorlar ne türden teşhis koymuş olursa olsun ilk fark etmeniz gereken şey korkmayın. Bunu ben söylemiyorum, bunu Mesih'in kendisi söylüyor. Diyor ki korkma, yalnızca iman et. Bu adamın durumunu bir düşünün. Kız ölmüş. Ölüm son nokta. Ölümden geri dönüş yok, öyle değil mi? Tam burada söylüyor Mesih. Bu son noktada söylüyor, çözüm var diyor. Yalnızca bana güven diyor. Ve burada adamın yapması gereken tek bir şey var. Korkudan kurtulmak, iman etmek. Ve adam tam bu sırada başını kaldırıyor, hamdolsun sulara batmadan Mesih hemen onu yakalıyor aslında. Aynen Petrus yakalamış olduğu gibi çökmesine izin vermiyor. Darmadağın olmasına izin vermiyor. Darmadağın olabilir çünkü biricik kızını kaybetmiş. Tam çöküşten önce son noktada Mesih onun elinden kavruyor. Ve diyor ki sen korkma. Adam işte orada o karanlığın içinde üzerine inmekte olan o zifiri karanlıkta bir anda ışığı görüyor. Parlayan güneş gibi Mesih'in sözlerini görüyor. Bugün bizler de Mesih'in sözlerini duyabiliriz. Mesih'i görebiliriz. Karanlığın tam ortasında ışığa bakabiliriz. Karanlıkta yapabileceğiniz iki şey var. Karanlığa odaklanmak, karanlığı daha da büyütmek, içine kaybolmak veya tam tersine başınızı karanlıktan çevirmek. Başınızı dünyevi bilgilerden çevirmek, gerçeğe yöneltmek. Burada bu adam Mesih'in kim olduğunun farkında, aynı zamanda hakkında bilgilere sahip, birçok yerde şifa verdiğini biliyor. Ölüleri de iyileştirmiş olduğunu, diriltmiş olduğunu belki de farkında, belki bunu da duydu. Adam bir anda yerinde duruyor. Çünkü her şey zaten gitmiş ama biri var orada. Diyor ki senin sorununu çözeceğim diyor. Ve sorunu çözme konusunda istekli. Nereden biliyoruz istekli olduğunu? Mesih burada yavaş davranmıyor. Hemen aceleyle adama yanıt veriyor.
Tanrı insanların hastalıklarına, sorunlarına kayıtsız değil. Tanrı çoktan her şeyi sağladı. Bazı şeylerin ortaya çıkması bazen zaman alabiliyor. Bu her zaman Tanrı ile ilgili bir durum değil aslında. Bazen bizim kendi şüphelerimizle ilgili, dünyadan almış olduğumuz yanlış bilgilerle ilgili bizler bazen Tanrı'ya engel olabiliyoruz. Eğer bu adam burada Mesih'e kulak vermeseydi kızı ölü kalacaktı. Ama adam o karanlığın ortasına başını kaldırdı, gerçeğe, değişmeyen gerçeğe, ışığa baktı. Bizler de bugün gerçeğe bakabiliriz. Her gün aslında yaşamlarımızda gerçeğe bakmalıyız. Gerçek olmayan şeylerden arınmalıyız. Gerçek olmayan şeyleri dışlamalıyız. Düşüncelerimizi yenilemeliyiz, değiştirmeliyiz. Tanrısal düşünceleri almalıyız. Ona karşı duranları dışlamalıyız. Ne kadar uzun zamandan beri o düşüncelere sahip olursak olalım, ne kadar onlara tutunmuş olursak olalım, belki o düşünceler bizi bazı açılardan teselli etti bazı zamanlarda. Onlar dost değil. Onlar bir engel, yaşamlarımızdan çıkması gerekiyor. Öyle ki Tanrı görkemi, Tanrı gerçeği açığa çıksın. Tanrı bizim yaşamlarımızda muhteşem bir şey yapmak istiyor olabilir. Bir diriliş gerçekleştirmek istiyor olabilir. Ama bizler ona kulak vermediğimiz için, o düşündüğümüz sözde gerçeklerden kaynaklı o dirilişe kavuşamıyor olabiliriz. Burada değişken bizim tarafımız, Tanrı değil. Tanrı asla değişmiyor. Tanrı çoktan kutsadı, çoktan verdi, çoktan şifayı verdi. Her şeyi sağladı. Yeşua Mesih aracılığıyla göksel yerlerde her ruhsal kutsamayla kutsadı diyor. Kutsayacak demiyor. Çoktan bize verildi her şey. Bize düşen kısım korkudan, kuşkulardan arınmak. Geçen programda kuşkudan bahsetmiştik. Kuşku zaten korkunun kız kardeşi gibi düşünebilirsiniz. İkisi beraberdir, ayrılmaz. Bir yerde korku varsa kuşku da vardır. Kuşku ön safhadır. Arkasından korkuyu tetikler. Bu yüzden öncelikle kuşkudan arınmamız gerekiyor. Ardından korkudan arınmamız gerekiyor. Ve kuşkunun da korkunun da panzehiri gerçek. Tanrı'nın sözü, Tanrı gerçeği. Bu adam burada kızının ölüm haberini aldı ama Mesih'in sözü uyarınca darmadağın olmadı. Yas tutmaya başlamadı. Evine gitti Yeşua Mesih ile birlikte. Ve Yeşua Mesih ile birlikte evine gittiklerinde yine başka bir engel vardı orada. Yine görünen dünya adamın imanına meydan okudu. Eve vardıklarında ne gördüler? Evdekiler yas tutuyorlardı. Herkes ağlıyordu. Bu neydi? Kızın öldü. Yapılacak bir şey yok, gitti. Bugün bizler de dış dünyadan aykırı mesajlar alabiliriz her yerden. Tanrı sözünün aksine şeyler alabiliriz ve görebiliriz. Bunlar meydan okumalar. Bunlara teslim olmayacağız. Ve Yeşua Mesih oraya gittiğinde ilk yaptığı şeylerden birisi yine adamın imanını korudu. Nasıl korudu? Kendi imanını değil. Yeşua Mesih'in imanı kusursuz iman. Adamın imanını korudu. Ne yaptı biliyor musunuz?
Ağıt yakanları, yas tutanları oradan çıkardı. Adeta onları kovdu. Çünkü yasla sevinç aynı ortamda olamaz. Çünkü az sonra müthiş bir sevinç açığa çıkacak. Yasın onu gölgelememesi lazım. Gerçekle yalan aynı mekanda olamaz. Çünkü yalan gerçeği gölgeleyebilir. Gerçeğin vermek istediğini yalan engelleyebilir. Bu yüzden bizler de yaşamlarımızda gerçeğe aykırı mesajlar yoğun bir şekilde duyabiliriz. Bir düşünün. Yas öyle çok böyle alt bir ses değil, zayıf bir ses değil. Gümbür gümbür meydan okuyor. Yüksek sesle. Orta Doğu'da, İsrail kültüründe, eski dönemlerde ağıtlar çok yüksek sesle, insanlar toz toprak içinde feryat ederek yas tutuyorlardı. Burada basit bir ağıt yok. Adam eve girdiğinde ölüm sesi duydu. Kızın öldü. Ölüm tekrar meydan okudu. Fiziksel dünya bize meydan okuyabilir. Semptomlardan meydan okuyabilir. Gelen teşhislerden meydan okuyabilir. Doktor raporlarından meydan okuyabilir. Doktorlara saygılıyız, yanlış anlamayın. Ama doktorların sınırları var. Uzmanların sınırları var. Son sözün sahibi, demin de bahsetmiş olduğum gibi uzmanlar değil. Son sözün sahibi Tanrı. Ve hamdolsun son söz her zaman iyi Tanrı'dan geliyorsa, Tanrı değişmiyor, Tanrı ışık, Tanrı bereketliyor, Tanrı ışığın kaynağı şifa veriyor. Bu yüzden Tanrı iyileştirmek istiyor. Burada adam ölümle tekrar karşı karşıya geldi, meydan okudu. Yasla karşı karşıya geldi evine girdiğinde Yeşua Mesih bu sorunu da çözdü. Yas tutanları oradan gönderdi, onları kovdu. Ardından sessizce kızın yanına girdiler. Ve ondan sonra kıza yalnızca sade bir şekilde çağrıda bulundu. Talita kumi dedi İbranice olarak. Kızım kalk demek. Ve bunu söylediğinde kız dirildi ve ayağa kalktı. Yeşua Mesih'in bir sözü her şeyi değiştirebilir. Burada ilk söz neydi? Korkma, yalnız iman et. Yalnız bana güven. Dünyaya değil, gördüklerine değil, duyduklarına değil, sözde bildiğin gerçeklere değil, benim açıklamış olduğum söze yalın bir şekilde yüreğini koy. Bunu söylüyor. Bu yüzden biliyorsunuz yaşamı belirleyen insan yüreği demiştik. Yüreğin korunması gerekiyor. Yüreğimiz nerede? Neyin üzerine koyuyoruz yüreğimizi? Düşünce dünyamız nereden besleniyor? Düşünce dünyamız hem Tanrı'dan hem dünyadan besleniyorsa biz kuşkuyla dolacağız. İman hiçbir zaman yaşamlarımızda yetkin bir şekilde işlemeyecek. Düşünce dünyamızda iki yer aynı anda bulunamaz. Bu yüzden hem Tanrı sözünü takip ederken hem de dünyaya kulak veremeyiz. Bunlardan birisini açık bir şekilde seçmemiz gerekiyor. Aynen bir ayet var, insan hem Tanrı'ya hem paraya kulluk edemez, hizmet edemez. Bunun gibi hem fiziksel dünyayı kabul edemeyiz hem de Tanrı sözünü kabul edemeyiz. Bunlardan birisini seçmek durumundayız. Seçtiğimiz şey gerçekse şüpheden kurtulacağız. Ve biliyorsunuz iman nasıl ortaya çıkıyor? Tanrı sözüyle ortaya çıkıyor. İman haberi duymakla geliyor. Nereden duyacağız? Tanrı sözünden duyacağız. Bu adam gerçeği duydu. Mesih'in sözünü duydu.
Bugün birçok insan var. Bazen imanlar da kutsal kitaplarını açıyorlar, okuyorlar. Ama Tanrı sözünü gerçekten duyuyorlar mı? Mesih'in sözünü duyabilmek için aradaki engelleri, aradaki parazitleri deyim yerindeyse ortadan kaldırmak gerekiyor. O parazitler nelerdir? O parazitler dünyadan gelen bilgilerdir. Dünyanın meydan okumasıdır. Onları dışlayacağız. Onlarla birlikte Tanrı sözünü duyamayız ve tanrısal berekete sahip olamayız. Bu yüzden Tanrı sözüne kulak vermek için kulağımızın Tanrı'ya açık olması gerekiyor. Kulağımızın başka bir deyişle temiz olması gerekiyor. Ayetlerde yine Yeşua Mesih ne söylüyor? İşitecek kulağı olan işitsin. Herkes duymuyor. Herkes işitmiyor. Yeşua Mesih herkese konuşuyor ama herkes onun sesini işitmiyor. Neden? Çünkü duymakta olduğu başka sözler var. İtibar etmekte olduğu, saygı duymakta olduğu çok daha başka sözler var. İnsanlar çoğu zaman uzmanlara kulak veriyor. Uzmanlara karşı değiliz, yanlış anlamayın. Ama Tanrı'yla kıyaslayamazsınız. Uzmanlara kulak veriyoruz. Dünyaya kulak veriyoruz veya kendi kişisel deneyimlerimize kulak veriyoruz. Bunların hepsinden arınmamız gerekiyor. Kulağımızı yalnızca Tanrı'nın sesine açmamız gerekiyor. Bunu yaptığımızda, gerçeği duyduğumuzda gerçek bizi özgürleştirecek. Ayetlerde söylendiği gibi Yuhanna 8:32 gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgürleştirecek. Burada yine başka bir ayrıntı daha var. Neler konuşacağımız çok önemli. Ağzımızdan çıkan sözler de çok önemli. Örneğin biz ağzımızdan neler söylüyoruz? Bedenimizde bir hastalık varsa, semptom varsa onu dillendirirsek ona daha çok güç veriyoruz. Tam tersine ne yapmamız gerekiyor? Tanrı'yı duyabilmek için, gerçeği görebilmek için tanrısal gerçeği dillendirmek gerekiyor. Çünkü dilde hem ölüm var hem yaşam var. Bununla ilgili muazzam bir ayet var kutsal kitapta. Dilin öyle bir gücü var. Hem ölümü taşıyor hem de yaşamı taşıyor. Bu yüzden dilimizden biz farkında olmadan bazen kendi kendimizi lanetleyebiliriz. Kendi yaşamlarımıza korku ekebiliriz ve korku da bir aslında kök olabilir yani bazı hastalıklar için. Çünkü biliyorsunuz dünyadan sürekli mesaj zaten geliyor. Grip mevsimi, nezle mevsimi, şu salgın hastalıklar var, yine şu durumla karşı karşıyayız, şöyle bir tehlikeli bir durum var. Dünya sürekli ne yapıyor? Hastalık moduna insanları sokuyor. Bunun tam tersine biz kutsal kitaba baktığımızda, Tanrı sözüne kulak verdiğimizde bizi hastalık moduna değil, tam tersine şifa moduna sokuyor ve çoktan sağlamış olan şifa moduna sokuyor. Tanrı çoktan bizlere şifa verdi. Bugün Mesih'teyseniz bilginiz olsun. Ne kadar fiziksel olarak hastalık olsa da bedeninizde, ruhta çoktan iyileştiniz. Ruh bedenden çok daha güçlü. Bu yüzden Yeşua Mesih ne diyor sözleriyle ilgili olarak? Benim sözlerim yaşam diyor ve ruh diyor.
Yaşam sözlerini duymamız lazım. Çünkü ruh görünmeyenler fiziksel dünyayı biçimlendiriyor. Fiziksel dünyayı biçimlendiren ruhsal dünya olduğu için ruhsal dünyadaki gerçekleri aldığımızda, onların üzerinde durduğumuzda, onları beyan ettiğimizde kendi üzerimize aslında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kendi fiziksel dünyamızı biçimlendiriyoruz. Tanrısal gerçeğe getiriyoruz. Ve fiziksel dünya tanrısal gerçeğe tabi olmak durumunda. Yeter ki biz kararsız olmayalım, şüphe duymayalım, yerimizde duralım, Tanrı iradesini bilelim. Onun iradesi açık ve belli. Çoktan şifa verdi. Tanrı, şifa veren Tanrı. Bu yüzden bugün ne türden bir engelle karşı karşıya olursanız olun, doktorlar ne demiş olursa olsun, aynen bu kızın babası gibi, ölmüş olan kızın babası gibi çare var. Çare Yeşua Mesih. Yeşua Mesih'in sınırları yok. O çoktan şifa verdi. Bugün duymuş olduğunuz her şeyi dışlayın, kulağınızı temiz bir şekilde gerçeğe açın. Gerçeğe kulak verin. Bunu yaptığınızda gerçek sizi yalanlardan özgürleştirecek. Aynı zamanda gerçek bir sürü bereketlerle, şifa da dahil olmak üzere sizin yaşamınıza gelecek. Evet, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek esen kalın.